Değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zurul kubura, kabirleri ziyaret edin. Fe inneha tuzekkirukumul ahire. Çünkü kabir ziyareti sizlere ahireti hatırlatır buyuruyor. Peki kabir ziyaretini sadece erkekler mi yapacak, kadınların da yapması caiz midir? Hem erkeklerin hem kadınların kabir ziyareti yapması caizdir. Herhangi bir beis yoktur değerli kardeşlerim. Ancak kadınlar kabir ziyaretini yaparken, efendime söyleyeyim, dışarıda dikkat etmiyorlarsa, aslında etmeleri gerekir ama tesettürlerine, kabristana girdiklerinde özellikle dikkat etmelerini istirham ediyorum. Nedeni ise insan zaten kabir ziyaretindeki asıl maksatlardan biri nedir? Ahireti hatırlamak. İnsan kabristana vardığında bir bakıyorsun ki bazıları gülmeye başlıyorlar, konuşmaya. Yani kabristan ziyaretini bile yaptığımız zaman maalesef o ziyaretin adabına bile riayet edemiyoruz. Kabir ziyareti, efendime söyleyeyim, bizlere ahireti hatırlatacağı için hem erkekler hem de kadınlar ziyaret yapabilirler. Peki kadınların kabristana veyahut da mezarlığa gitmelerinin mekruh olduğu bir zaman var mıdır? Evet. O da ne zamandır? Defin esnasında. Biri mesela vefat etti. Ondan sonra kadın mesela çocuğunun mezarına kabir, yani defin esnasında gitmesi caiz midir? Mekruhtur. Çünkü kadın feryat eder, figan eder. Efendim tahammül edemez, gücü yetmez. Onun için kadınların define gitmeleri mekruhtur değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.